Alparslan, ebelemece mi oynayalım seninle? Bak orada da bir sepet var. Hadi sepeti koluna al.
Evet.
Bakalım alabilecek misin?
Evet, evet.
Hadi bakalım bakalım hadi hadi. Alparslan, biz bunları ne yapıyorduk? Şunları şunları gel. Gel buraya.
Onu, onu, onu izliyor.
Evet, üfle bakalım hadi.
Hadi üfle bakalım.
Evet, Alparslan üfledi.
Biz de. Sen mi hızlı üflüyorsun ben bakalım.
Ne geldi? Kelebek mi?
Alparslan bak bende de var. Hangimiz daha çok üflüyoruz bakalım. Hadi bir, iki.
Alparslan'ın babası da üflüyor.
Benimkiler bitti.
Alparslan sen de üfle.
Aha ben bitirdim. Sen bitiremem.
Alparslan'ın
Onu da ben üfleyeyim mi? Onu da ben üfleyeyim mi onu? Öyle yorma.
Alparslan üfleyemediği için eliyle dağıtmaya çalıştı.
Yok. Ama ben Alparslan'ı yendim.
Bak bak beni bitti.
Hadi koşalım, kim yeniyor bakalım. Koşalım hadi.
Yani.
Hadi koşalım. Hadi koşalım. Koş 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 koş. Hadi koşalım. Koşalım, kim yeniyor bakalım.
Evet, bir tane daha sepet. Hadi sepeti koluna tak.
Ha, sepeti ebe yaptım. Ben ebeledim. Ben ebeledim.
<laughs> Koluna takamıyor.
Ebe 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 ebe.
Ağır değil mi?
Evet.
Koluna taksana sepeti.
Bakalım takamıyor.
Niye takamıyorsun?
Yedi oyu çok çiçek var.
Çok çiçek var.
Tamam ben seni kaldırayım öyle tak koluna gel. Ben seni kaldırayım, sepeti koluna tak, tamam mı?
Hadi tak bakalım.
Hadi koluna tak sepeti.
Evet, Alparslan sepeti koluna taktı ve el sallıyor sizlere.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Arkadaşlarına el sallıyor.
Hadi bırakalım. Hadi bırak bırak bırak.
Gel bakalım.
Hadi geç.
Birazcık daha gezelim buraları. Bakalım başka neler var.
Alparslan'ın sahil turu.
<laughs> Efendim. Evet, hadi o sepeti de kolumuza takalım. Alparslan bütün sepetleri koluna takmaya çalışıyor ama çok ağır değil mi?
Evet.
Ne yapalım? Gidelim.
Hadi gidelim.
Ablam.
Gidelim ama kırmızı alandan gidelim. Kırmızı alan, kırmızı alan bizler için, tamam mı? Mavi alan bisikletliler için. Ne tarafa gidelim?
Bu tarafa gidiyoruz.
Parka gitmeyelim mi? Tamam, bu tarafa gidelim. Sahile gidelim.
Yani.
Şöyle sahili gösterelim. Alparslan'ın izleyecek olan arkadaşlarına.